Kanka dün benim kızla yakışıyor muyduk ya? Seni aldatıyor. Ne diyorsun lan sen? Nereden anladın oğlum? Boş ver. Kanka bir şey söylüyorsan devamını getir. Dün bana seni sevdiğini söylerken elinin boynunda olması ve sol yukarı çapraza bakması bariz yalan söylediğini gösteren psikolojik bir hareket. Tabii boynundaki tırnak izlerinden önceki gün hareketli bir gece geçirdiğini söyleyebilirim. Senin de o gün annenlerde olduğunu biliyorum. Yani ya evde kedi besliyor ya da boyun fetişi seven bir sevgilisi var. Kedilere alerjisi olduğunu söyleyen bir kadın için geçersiz bir sebep. Ayrıca parmağındaki yüzük dikkat çekmeyecek gibi değildi. Sadece çiftler için takı üreten bir markaya ait. Senin hiçbir zaman olmayan paranın yetmeyeceği kadar da değerli. Yani sevgilisiyle iyi bir uyum yakalamış olmalı. Nereden anladın sorusuna gelecek olursak. Sadece bakmam yeterliydi. Peki kimle aldatıyor? Asla göremeyecek kadar aptalsın. Kanka Murat beni satmaz değil mi? Gerçi daha önce de paramı emanet ettim. Paranı harcıyor. Ne diyorsun kanka? Nereden anladın? Boş ver. Kanka bir şey biliyorsan söyle. Dün konu her paradan açıldığında sana dokunması ve sarılması arkandan iş çevirdiği için içten içe sana acıdığını gösteren psikolojik bir hareket. Ayrıca parti için arkadaşımdan ödünç aldım dediği pahalı takımın üzerinde etiketi duruyordu. Şimdiden kendini ödüllendirmiş olmalı. Murat gibi salak olmayan birisinin böyle açıklar vermesi için sarhoş olması gerekiyor. Boynundaki şişmiş damarlardan ve kulaklarının kızarmış olmasından partiden hemen önce Don Julio tekila içtiğine eminim. Kendine has yan etkileri olan bu alkol Murat gibi birisi için servet değerinde. Servet bir başkasının değilse. Tabii yine de senin gibi bir ahmağa karşı bile tedbirli olmak gerekiyor. Bu yüzden kendisinden çok daha zeki birisiyle çalıştığına eminim. Şayet öyle bir partide bile her telefon geldiğinde ciddileşmesi ve paniklemesi bunun en büyük kanıtı. Nereden anladın sorusuna gelecek olursak. Sadece bakmam yeterliydi. Peki kimle çalışıyor? Don Julio tekila içer misin? Ne yani, seni satın alamaz mıyım? Para her şeyi satın alır Sherlock. Artık olmayan param mı? Ne? Bu sabah sen şirketten çıkarken en yakın korumanın yaptığı hareket dikkat çekmedi değil. Memphis adlı bir soygun çetesinin eski bir alışkanlığı. Bu aralar haberleşmede kullanıyorlar. Ayrıca kolundaki ses sistemli ajan saati soygun için ideal bir seçim. Geçen ay bir bankadan çaldığı 5 milyon TL'nin minicik bir kısmıyla almış olmalı. Haberlere bile çıktı, duymadım değil mi? Bu sefer gerçekten büyük bir işin peşinde olmalılar. Belki de gerçekten seni korumaya çalışıyorlardır ha? Hiç sanmıyorum. Yalnız sadece paranın riskli olduğunu söylemek suç olur. Senin gibi itibarlı bir adamın karısını aldattığını duyulması büyük bir sansasyona neden olur. Muhtemelen sevgilinden hediye olan şu saati iş yerinde takıp evde çıkartmaktan kulpunu bozmuşsun. Sevgiline değer veriyor olmalısın. Ayrıca senden burnuma gelen nar çiçeği kokusu kadın parfümleri arasında en sevdiğimdir. Eski sevgilim de kullanıyordu. Şu anda parmağında olmayan yüzük gibi basit bir detaya takılmak bile istemiyorum. O yüzden bir daha beni tehdit etmeden önce bunu asla satın alamayacağını düşün. Memphis bile koruyamadı. Tatil yerini güzel seç. Kanka kız geldi, senden hoşlanıyormuş. Bak ne olur normal bir insan ol ya. Merhaba.
Lezbiyen. Efendim? Ne diyorsun oğlum? Memnun oldum. Kanka. Sol kulağının altında erkek tırnağı olamayacak kadar ince ve yeni boyanmış tırnak izleri var. Oje izleri hala yarada duruyor. Ayrıca boynundaki lezbiyenleri simgeleyen kolyeyi geçen haftaki LGBT yürüyüşünden beri taktığına eminim. Ve az önce elimi sıkarkenki özgüvensizliğin ya benden nefret ettiğini ya da sana çekici gelmediğim halde benimle flört etmek zorunda kaldığını gösteriyor. Beni tanımayan bir kadının benden nefret etmesi görülmüş bir şey değil.
Kanka.
Tabii elindeki pahalı nemlendirici ve pahalı takılarının benim gibi fakir bir dahiyle sadece çıkar ilişkinin olacağının en büyük göstergesi. Nedenini biliyorum. Homofobik birisi değilim ama senin ağzından duyarsam beni kullanmana izin verebilirim.
Bana yardım etmen lazım.
En baştan söyleseydin her şey çok daha kolay olurdu.
Ne oluyor lan şu anda?
Zeka seviyeni aşan şeyler. Başlayalım mı?
Kanka kız geldi bak, bu sefer normal bir insan o, seninle tanışacak çünkü geldi. Merhaba.
Merhaba. Beni beğendin mi?
Efendim?
En baştan bilmem her şeyi kolaylaştırabilir. Dış görünüşümün zekamın önüne geçmesi benden daha kolay vazgeçmeni sağlayabilir. Böylece başka kadınlarla farklı deneyimler yaşarken kendimi suçlu hissetmem.
Anlamadım.
Düşük zeka belirtisi. Muhtemelen anlaşamayacağız. Sürekli beni anlamaya çalışman seni zamanla içinden çıkılamaz bir psikolojiye sokabilir.
Kanka.
Yani aptal olduğun için kendimi suçlu hissedebilirim.
Terbiyesiz.
Ayrıca alıngan. Çoğu kadının ortak özelliği olmasına rağmen sana farklı bir hava katması dikkatimi çekmiyor değil.
Ne diyorsun sen ya?
Sıkıcı ve saçma ilişkimizi kurtarmaya çalışarak geçireceğimiz o vakti, ilişkimizin en tatmin edici anlarını sadece bu geceye sığdırıp sonra da birbirimizi tanımamamız çok daha zevkli olur diyorum. Ben denedim. Gerçekten büyük...
Kanka yapacağın işi...
Gerçekleri konuşmak neden rahatsızlık veriyor?
Kanka hayat böyle bir şey değil.
Bazı şeyleri yenmeliyiz. Sıradaki zeki olsun.
I shot you down, bang, bang.